Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'den Bayraktar T B üç isteyince A B D apar topar harekete geçti. Pentagon'dan çok konuşulacak hamle. Bayraktar T B üçün tüm testleri bir bir geçmesinin ardından A B D'den yeni bir hamle geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'den bu silahı istemesinin hemen ardından gelen adım çok konuşulacak cinsten. Türkiye insansız hava araçları konusunda A B D tekelini kırmışa benziyor. Bilindiği üzere savaş gemilerine dikey iniş kalkış yapabilen İHA konusunda çok büyük bir yarış var. Türkiye, İsrail ve A B D bu alanda yarışıyor. Türk yapımı Bayraktar T B üçün yedinci testten de başarılı sonuç alması ve hemen ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen sipariş sonrası A B D'den flash bir hamle geldi. Kraliyet Donanması Mojave İHA'yı A B D'nin doğu kıyısı açıklarındaki uçak gemisinde başarıyla test etti. Yapılan test ile birlikte Kraliyet Donanması'na ait uçak gemisinden şimdiye kadar kalkış yapan en büyük mürettebatsız uçak test edilmiş oldu. Bu bağlamda İHA A B D'nin doğu kıyısı açıklarında H M S Prince of Wales'ten havalandı. Mojave güvenli bir şekilde kalkış yaptığı uçak gemisine iniş de gerçekleştirdi. dokuz metre uzunluğa sahip olan İHA on yedi metre kanat açıklığına sahiptir. Mojave tam yüklü olarak bir buçuk tondan fazla ağırlığa sahiptir. Testin diğer bir önemli noktası ise bu boyuttaki mürettebatsız hiçbir hava aracının daha önce A B D donanmasının dışındaki bir uçak gemisinden havalanmamış olmasıdır.